Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. Her yıl kilolarca şifalı hamuru döker kuruturum. Tüm kış için hazırlıyorum. Evet, annemin muhteşem tarhana tarifini sizler için hazırlıyorum. Yarım kilo sivri biber, yarım kilo kuru soğan. Kuru soğanları şöyle ince yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Bir baş sarımsağım var. Onları da ince ince doğruyorum. Geniş bir tencerenin içine alalım. Yarım kilo kıl biberleri de ince ince doğrayalım. Bir demet maydanoz. Bir demet cibrise otu kullandım. Yeşil olarak kurusunu da kullanabilirsiniz. Tarhanaya koku veren bu ottur, mutlaka kullanın. Bir kase dolusu karışık baharat, iki yemek kaşığı tuz, yarım litrelik kavanozla domates suyu, yarım litrelik kavanozla biber salçası, üç kilo ev yoğurdu. Ev yoğurdunu taze olarak kullandım. Bir yemek kaşığı da kurumaya, tüm malzemeyi şöyle homojen olana kadar karıştıralım. on kilo unum var. Hazırladığım karışımı unun orta kısmına alıyorum. Evet, iki elimle birlikte şöyle sert bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Unun miktarı kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü ekleyiniz. Evet, böyle bir sert hamur olmalı. Bu şekilde bırakalım. Kabardıkça gün içerisinde üç dört sefer yoğuralım. Evet, tarhananın ikinci gününkü hali. Gün içerisinde üç dört sefer hamurumuzu toparlayarak yoğuruyoruz.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Özellikle sert yoğurmamızın sebebi daha sonra un eklememektir. Gördüğünüz gibi ikinci günü hamurumuz toparlandı. Tekrardan üzerini kapatalım. Ve dördüncü günün sonunda tekrardan hamurumu yoğuruyorum ve artık dökme zamanı geldi. Kabardı kabardı, artık sönmeye başladı. Bu aşamadan sonra dökmemiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz bayağı cıvıdı. Elimize artık yapışıyor. Üzerine bolca un serpiyorum. Un serpilmiş bir tepsiye hamurdan şöyle büyük bir parça alıyorum. Evet, masanın üstüne hamurdan şöyle küçük parçalar kopartarak sofra bezinin üzerine seriyorum. Evet, biraz elimizi unlayalım. Bu şekilde tüm tarhanayı döküyorum. Bir masanın üstüne bir de küçük bir sofra bezinin üzerine serdim. Evet, dökmeye devam ediyorum. Evet, tarhanaların hepsini döktüm. Bu şekilde kurutmaya bırakalım. Kurudukça ters düz yapalım. Evet, hafif nemli olacak şekildeyken hamurları şöyle küçük parçaları bölerek ayıralım.
Evet, bu şekilde yaparsak hamurumuz daha hızlı kuruyacaktır. Tamamen kuruyana kadar hamurumuzu bırakalım. Daha sonra tarhana çeken yerlere getirdim ve tarhanamı çektim. Eğer böyle bir yer bulamazsanız mutfak robotuyla da çekebilirsiniz. Evet, tekrardan aynı bezin üzerine tarhanamı şöyle ince tabaka halinde seriyorum. Daha sonra kurutmaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra temiz bez poşetlerde şöyle bir iki sene olacak şekilde saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma yapmıyor. Kokusundan ve renginde değişiklik olmuyor. Evet, bu tarifle herkes kolaylıkla evinde tarhana hamuru dökebilir. Yapımı gerçekten çok kolay ve şifalı. Evet, tarhanamızı ara sıra toplayalım ve tekrardan yayarak kurutma işlemini sağlayalım. Evet, un tarhanamız artık hazır. Çorbalarda güvenle kullanabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.